Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ünlülerden yepyeni haberlerle dizi fragmanları kanalında karşınızdayım. Aleyna Tilki annesi ve kız kardeşiyle yepyeni paylaşımlar yaptı. Instagram sayfasında paylaştığı bu fotoğraflara Aleyna Tilki hayranları bayılacak. Aleyna Tilki'nin güzelliği annesinden aldığı görünüyor arkadaşlar. Kendisi kadar annesi de genç ve güzel bir kadın. Kız kardeşi de Aleyna Tilki'nin kız kardeşi de kendine benzemiş. Evet arkadaşlar, Aleyna Tilki hayranları için bu videom. Umarım videomu beğenirsiniz. Dizi fragmanları kanalıma abone olun ve yeni haberlerden, yeni bilgilerden haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.